Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün kısa bir rüya işleyeceğiz. Rüyayı soran genç bir kız kardeşimiz. Şöyle bir rüyası var. Merhaba hocam. Sürekli rüyamda babamı hasta olarak görüyorum. Kendimi de ağlarken bunun anlamı nedir dedi. Şimdi baba sembolünün çok manaları var rüyada, rüyalarda. Bazen fiziksel baba manasında gelir. Bazen maneviyat anlamına gelir. Bazen siyasi rüyalarda devlet anlamına gelir. Çok çeşitli boyutlarda manalaşma kısmı var. O yüzden de kısa bir bilgi almak gerekti kişiden. Dedim ki maneviyatınız ne durumda dedim. İbadetlerinizi yapabiliyor. Maneviyatınızı zedeleyecek günahlardan uzak durabiliyor musunuz? Ayrıca babanızın sağlık problemi var mı diye sordum. O da şöyle cevap verdi. Bu aralar namazımı aksatıyordum. Evet babam diyor tansiyon hastası dedi. Bunun üzerine rüyanın ne manaya geldiği netleşmiş oldu. Öncelikle babanız için geçmiş olsun, Allah şifa versin dedik. Rüyada baba kişinin maneviyatı ve ruhu demektir. Siz manevi açıdan gevşedikçe ruhunuz hastalanmaya, maneviyatınız sağlıksız hale gelmeye başlamış. Rüya bir ikaz rüyasıdır. Namazınızı aksatmamanız, kendinizi manevi açıdan geliştirecek şekilde sohbetlere katılmanız, internette sohbet ve video, ders videosu dinlemeniz gerektiği ifade edilmiş. Ağlama kısmı ise kendi maneviyatındaki o gevşemeyi, zedelenmeyi, hastalanmayı gördüğü için de üzülmesi manasındadır. Bunu ifade eder. Fakat düzelirse de sevineceği manasında gelir. Çünkü bazı ağlama rüyaları sonrası itibariyle sevinçlere dönüşebiliyor. Bu boyutta habercisidir. Dedi ki siz düzelirseniz rüyalar değişecektir. Şimdi burada gençlerimiz daha çok sosyal medya kullandığı için biraz da imanlarını kuvvetlendirecek şeyler izlemesi gerektiğinden dolayı aklımıza ne geldi? Hazreti Ömer dizisi geldi. Hazreti Ömer'in çocukluğunu alarak ta şehit edildiği zamana kadarki süreci anlatan ve aynı zamanda Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam hayatını da işleyen o bir dizidir. İsterseniz dedim YouTube'da Hazreti Ömer dizisini izleyebilirsiniz dedim. Size çok yarayacaktır. Aynı zamanda gençler daha çok duygusal olduklarından dolayı iniş çıkışları çok meydana geldiği için burada birazdan duygusal manada geliştirecek olarak Aşkın Yolculuğu Yunus Emre dizisi yine aklımıza geldi. Bunu da tavsiye ettik. Belki ayrıca Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dizisini izleyebilirsiniz. Sizi içine çekip götürecektir. Bununla beraber bazı gençler kitap okumayı severler. Bu manada da kitap okuyabileceğini kendisine vurguladık. Onun da hoşuna gitti galiba. Şöyle bir cevap verdi. Çok teşekkür ederim hocam dedi. Ve bir gülümseme işareti koymuş emoji manasında. Yani onun dünyasına hitap edecek bir cevap vermiş olduk.
İnşallah Rabbimiz bu genç kardeşimiz gibi veyahut da yetişkinler için işe geçer. Namazlar gevşediğinde, ibadetler aksadığında, günahlara daldığımızda böyle maneviyatımız zedelenmesi durumlar söz konusu olabiliyor. Hepsi için ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Bütün böyle gevşeyenlere Rabbimiz istikamet nasip eylesin. Namazlarda istikrar nasip etsin. Günahlara karşı mesafede durmayı hepimize nasip eylesin. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.